Uzun süredir beklenen kar geliyor mu, yükseklere mi yağıyor, şehir merkezine ne zaman gelecek derken bu bölgenin en yüksek yeri 1300 metrenin üzerinde bir yer burası. Hafif hafif kar yağıyor. Kış şartlarının en çok bölgemizde yaşandığı yerlerin başında geliyor. Horhor geçidi, Bolu Dağı. Çevrede yavaş yavaş kar tutmaya başlamış durumda. Bakalım kar yağışı ne kadar etkili olacak. Evet, uzun süredir beklenen kar geliyor mu geliyor mu, yükseklere mi yağıyor, şehir merkezine ne zaman gelecek derken hafta sonu Gerede Horhor rampasındayız. Şu anda Horhor rampasının bulunduğu yer bu bölgenin en yüksek yeri, 1300 metrenin üzerinde bir yer burası ve gördüğünüz gibi şu anda burada kar, hafif hafif kar yağıyor ve bu rampada zaten kış şartlarının en çok bölgemizde yaşandığı yerlerin başında geliyor. Horhor geçidi, Bolu Dağı, Kemikli rampaları, bir de can kurtaran mevki. Burası bunların arasındaki en yüksek mevki ve şu anda çevrede yavaş yavaş kar tutmaya başlamış durumda. Bakalım kar yağışı ne kadar etkili olacak.